وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذ۪ينَ خَلَوْا مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ مَتَى نَصْرُ اللّٰهِ أَلَا اِنَّ نَصْرَ اللّٰهِ قَرِيبٌ. Sadakallahul azim. Rabbül Alemin buyuruyor ki müminlere, bu ayet-i kerimenin mutlak muhatabı müminlerdir. Muhatap, hani bu davetin, bu konuşmanın, bu sesin muhatabı kim? Müslümanlar. Şöyle hitap ediyor. Ey müminler ve Müslümanlar! Em hasibtum en tedhulul cennete. Cennete girmek istiyor musunuz? Hani geniş mana içinde ele alacağız. Ayetin meali oldukça değişik. Cennete dahil olmak istiyor musunuz? Evet ya Rabbi. Öyleyse bu davanın, bu meselenin basit ve ucuz olduğunu zannetmeyesiniz. Sakın kolay olduğunu zannetmeyin. وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذ۪ينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ. Sizden evvelki müminlerin ve Müslümanların başına gelen hadiseler, sizden evvelki müminlerin başlarına kopan kıyametler, zahmetler, zorluklar, harpler, savaşlar, saldırılar sizin de başınıza gelmedikçe vallahi size cennet yok diyor Allah-u Teala. Dehşetli bir hadisedir. Çok dehşetli. Sizden evvelki müminlerin başına gelen her türlü meşakkatler, zahmetler, canlarından oldular, kanlarından oldular, çoluk çocuklarından oldular, mülkiyetlerinden, hürriyetlerinden oldular, mücadele ettiler, çarpıştılar, çırpındılar, ezildiler, döküldüler. Aynen bunlar sizin de başınıza gelmeden size cennet yasaklanmıştır diyor Cenab-ı Hak. Gelecek. İstiyorsanız gelecek. Öyle ki messethumul ba'sa'u ve'd-darra. Öyle zararlar, öyle sıkıntılar, öyle felaketler ve facialar ümmeti Muhammed'i sarmıştı ki, öyle sıkılmışlar ve ezilmişlerdi ki, ve zulzilu, öyle zelzeleye tutulmuşlar gibi sarsılıyorlar ve sıkılıyorlardı ki, Hatta yekûler rasûlü vellezîne ma'ahu, bizzat Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam ve onun yanında maiyetinde olan eshab-ı kiram bu sıkıntıların sonunda ellerini açıp da meta nasrullah, ey Allah'ın yardımı neredesin diyorlardı. Neredesin diyorlardı. Cenab-ı Hak ferman ediyordu. Siz madem ki canınızı böyle verdiniz, zahmetlere, zorluklara, tehlikelere, tahrik, tehdit, her türlü perişanlıklara razı oldunuz. Öyleyse dikkat ediniz, ela, tembih edatıyla geliyor. İnne nasrallahi karib. Öyleyse Allah'ın yardımı hemen göklerden ve yerden üzerinize geliyor, korkmayın buyurdu Cenab-ı Hak. Geliyor. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Ancak bu sayede fevç fevç İslam yayılabilir. Sen bir kere bunlara katlanabilecek misin? Bu sıkıntılara, bu şiddetlere, bu içtimai zelzelelere, bu facialara, felaketlere canını, malını, kanını vermeye razı mısın? O zaman Nasrullah gelecek. Allah'ın yardımı gelecek. Değilse mümkün değil. Bu müthiş bir tespittir bu ve buna vicdanlarımızın razı olması lazım. Buna razı olduktan sonra İslam gelecektir. Hiç kimse buna mani olamaz. Hiç kimse bütün kainatın tankları, tüfekleri, atomları, bombaları, silahları, dolapları, dümenleri, tahrikleri, tehditleri ne olursa olsun bu ayet-i kerimede haber verilen sıkıntılara müminler razı olduysa İslam'ın gelmesine kimse mani olamayacaktır. Çünkü Allah nusretini vaat ediyor. Öyleyse Cenab-ı Hak ne verecektir? Nasıl olacak? Allah yolunda canını, kanını veren insanın değeri, hükmü, kıymeti nedir? Şimdi sıra geldi asıl meselenin bel kemiğine. Böyle olunca bizzat Hazreti Allah Celle Celaluhu şahsında Resul-i Zişan Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e ve onun bütün ümmetlerine aynen şöyle hitap ediyor. Ali İmran suresinin 169, 170 ve 171. ayet-i kerimelerinde aynen şöyle haber veriyor.
Ve lâ tehsebennellezîne kutilû fî sebîlillâhi emvâtâ. Sakın ha Muhammed Mustafa'm aleyhissalatu vesselam. Sakın Allah yolunda kanını akıtan, Allah yolunda öldürülen bir mümine ölü kelimesini kullanmayasın, onlara ölü, meyyit kelimesini kullanmayasın buyuruyor. Onlar meyyit değildir, ölü değildir. Ya nedir? Şehittir. Meyyit kelimesi kullanılmaz, şehit kelimesi kullanılır. Kelimeyi bile yasak ediyor. Sakın ha ve la tahsebenne, nunu tekid ile getirdi Cenab-ı Hak. Sakın ha sakın zannetmeyesin, söylemeyesin, Allah yolunda canını veren insana meyyit demeyesin, şehit diyesin. Nedir şehit? Şimdi geldik oraya işte. Bel ahyâun inde rabbihim yurzekûn. Aksine, tam tersine Allah yolunda canını veren insan meyyit değildir, ahyadır, hayat sahibidir, canlıdır. Allah katında Allah'ın verdiği manevi rızıklarla beslenen bir hayat yaşamaktadır. Ne makam ya Rabbi, ne müthiş makamdır bu şehadet, şehitlik makamı. Ama Allah yolunda kaydı var. Şimdi öyle üzülüyorum ki, aziz müminler, o kadar üzülüyorum ki, şu memleketteki istismarlara, kötüye kullanmalara o kadar üzülüyorum ki, düşünebiliyor musunuz? Herif dini İslam'a karşı, İslam ahkamına karşı, İslam'ın ahlakına karşı, Hazreti Muhammed Mustafa'ya karşı onu kabul etmiyor. Çöl bedevisidir diyor hain. Onun yolunu, sünnetini kabul etmiyor. Kur'an'ı kabul etmiyor. Çöl kanunu diyor. Canım 20. asırda Kur'an-ı Kerim'in ahkamı neye yarar diyor. Kur'an çağ dışıdır diyor. Zamanımıza yetmez diyor. Kur'an'la devlet idare edilir mi diyor. Kur'an'a göre devlet kurulur mu diyor. Kabul etmiyor. Olabilir, kabul etmiyor. Kur'an'ın hükümlerini kabul etmiyor adam.
Pekala, kabul etmiyorsa etmiyor. Zorlamaya, horlamaya, üzerine varmaya lüzum yok, kabul etmez. Fakat öyleyse haysiyetli olsun bu adam, Kur'an-ı Kerim'in Allah yolunda ölen insanlara verdiği şehitlik rütbesine sahip çıkmasın. Hem İslam'ı kabul etmiyor adam, hem de kendi ölüsüne şehit kelimesini kullanıyor. Hani sen Kur'an'ı kabul etmiyordun? Şehit kelimesi Kur'an'dadır. Şehit ünvanını, şehitlik makamını insanlara, Allah yolunda ölenlere bu makamı, bu rütbeyi, bu nişanı, bu alameti veren Allah'tır. Sen Allah'ın kitabını kabul etmediğine göre şehitliği niçin alıyorsun? İşte burası beni üzüyor. Az kalıyor, beynim uyuşacak ızdırabımdan. Hem İslam'ı kabul etmeyecekler, hem Kur'an.